Merhaba canım arkadaşım, nasılsın? Umarım iyisindir. Hadi gel bakalım bu sabah doğanın hangi ruhu olarak geldin? Kolektif açılımdır, zamansız zamanlı niyetlidir. Uyumlandığınız takdirde lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda desteklemeyi unutmayın. Ve beni destekleyen tüm arkadaşlarıma da ayrıca sevgilerimi yolluyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bakalım bu sabah doğanın hangi ruhu olarak geldik? Hangi hislerdeyiz? Bir bunu da görelim. Kazağınız çok güzel. <laughs> Bugün çok böyle bir örgü bir kazak falan giydiyseniz, bu arada benim de annemin kazağı. Annem butikten giyiniyorum bu ara. Evet. Arkadaşlar koyun metaforu olarak geldiniz. Neymiş koyun metaforu? Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen, muhtemelen birilerinin iki dudağı arasındaki cümleleri bekliyorsunuz. Muhtemelen kendi sınırlarınızı aşamıyorsunuz. Bir şeyleri zihninizde ket vurmuşsunuz. İnsanların sizi yönetmesine müsaade ediyor olabilir misiniz? Ama özbenliğimizle, kendi cesaretimizle, kendi sınırlarımızı aşabilme kabiliyetimiz olduğunu hatırlamak ister misiniz? Lütfen bunu hatırlamak için kendinize izin verin, olur mu? Çünkü sizin dışınızda kimse hayatınızla ilgili, sizin hayallerinizle ilgili kararlarınızı yönetmemeli. Bu yüzden kendi benliğinizi ortaya koyma zamanınız gelmiş. Biraz bunun farkına varmanız gerekiyor. Akıl yürüterek bunu zaten başarabilirsiniz. Ama zihninizin negatif duygularla hareket etmesine, sizi korumak için, konfor alanınızda kalmanız konusunda sizi desteklemesine izin vermeyin, olur mu? Biraz kalp zihin dengesini birleştirin. Huzurlu olacağınız şeylere karşı gücünüzü ve cesaretinizi kullanın lütfen. Özgüveninizi yükseltmek için bu da size iyi gelecektir. Ve hissi tercüman kartımızda arkadaşlar bilinçaltı korkularınız ve atalardan kalan bedelleri ödüyor olabilir misiniz? Matruşka kartıyla geçmişten getirdiğiniz konular bunlar. Bilinçaltı korkularınızdan dolayı zaten bunu yapamıyorsunuz. Bu sizi konfor alanında tutuyor. Yapmayın. Çünkü size zararı. Zaman o kadar değerli ve kıymetli ki zamanınızı mutsuz ve huzursuz olduğunuz bir ortamda kalmaya devam ederek konfor alanı diye devam etmek mi? Ya da kendi hayallerinize ve ideallerinize doğru cesaretli adımlar atmak mı? Bir düşünün bakalım. Ve ilahi sistemin size tavsiyesi azimli ol diyor. Bir şey istiyorsun, sonuna kadar iste, vazgeçme. Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla pes etmeyenlerdir. Muhtemelen bir şeyler istiyorsunuz ki bu kartlar geldi. Ne kadar senkronize geldi biliyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Burada tamamen ve tamamen şu anda hayallerinizle ilgili bir durum var, ideallerinizle ilgili bir durum var ve azimli olmanız gerekiyor. Lütfen konfor alanından çıkmak için kendinize izin verin. Hoşça